Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti tüm inananların üzerine olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Değerli dostlar, kısa bir bilgilendirme videosu yapıp videomu bitireceğim, uzatmayacağım fazla. Çünkü işim var. Ekrandaki gördüğünüz fotoğrafta ne diyor? Mevsimsel ısınma, ısınma kalbi vuruyor. Atmosfer ısısının artması ve ani soğuma kalp krizini tetikliyor demişler. Kıymetli kardeşlerim, sıkı takipçilerimiz bilir ki vücuda iksirlerle zerk edilen bu siyah maddeler, giratrefenler, ani hava değişimlerinde vücuda hasar veriyor. E, farklı kişilerin farklı görüşleri var. Lakin e, bilim adamı değiliz, laboratuvarımız yok. Ama aklı çalışan bir insan olarak, Allah'ın vermiş olduğu bu aklı kullanan bir insan olarak diyoruz ki bu vücuda zerk edilen iksirler, içerisindeki bulundurduğu bu siyah maddeler e, ani hava değişimlerinde vücuda zarar veriyor. Yani damarları tıkıyor dostlar. Vücudu, damarları parçalıyor, tıkıyor, artık ne yapıyorsa. Ee, bir tane video atmıştım, kısa, sessiz bir video vardı. Orada da zaten tıkadığını yavaş yavaş görmüştünüz. Buradan bunu anlatmayacağım. Anlatacağım mevzu şu. Şimdi damarları e, neyle tıkıyorlar? İksirin içindeki Alman iksiri, yok Çin iksiri vesaire, onun içerisindeki siyah maddeler damarları tıkıyor. Ondan sonra kıymetli kardeşlerim ani hava değişimleri yaşanıyor. Peki ani hava değişimlerini neye bağlıyorlar? Güneşe. Güneşin önüne e, köydeyken ben size videolar atmıştım. Uçaklarla e, sistematik bir şekilde sanki bir tarlayı ilaçlar gibi havayı ilaçladılar, spreylediler. Artık hangi tozları attılarsa attılar. Yağmur yağmıyor, sürekli bulutlar bir araya gelmiyor. Bu yaşanılamaz bir hadise dostlar normalde. Bulutlar hadi bunların spreyinden kurtuldu, yağmur bırakmıyor. Yani kısır bulutlar ortada. Adamlar sistemi çözmüşler ki havaya müdahale ediyorlar artık, bu bir gerçek. Adamlar yağmur, hele hele bu e, ekin zamanları, Türkiye'nin ve dünyanın gıda arzını sağlayan tahıl ekim günlerinde bu spreyleme arttığını gördüğümüz için ne diyoruz? E, buğdayımızın büyümesini istemiyorlar ki yapay bir kıtlık ortaya çıksın. Yani e, burada ben şunu söyleyeceğim değerli dostlar. İksirlerle insanları hasta ettiler. Damarlarını artık e, damarları büyük ihtimalle, yine zanla konuşuyorum lakin laboratuvar ortamım yok ama gördüğümüz, araştırdığımız, duyduklarımıza göre iksirli olanların kanı zehirli dostlar. Bu zehiri atmak için farklı yollara başvurmaları lazım. Videolar attım bu konuda, farklı videolar yine atarım. Kıymetli kardeşlerim, suçluyu iksir değil de güneş diyecekler. Unutmayın, güneşi suçlayacaklar. Çin'de, Avrupa'da artık yapay güneşler üretilmeye başlandı. Artık bu spreyleme, hava spreyleme uçaklarını artık toz sıkma için kullanmaları muhtemeldir. Güneşin önünü kapatmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardır. Çünkü yine ben daha önce izlediğim bir filmde, zaten filmleri biliyorsunuz, İklim, temiz hava, güneş, kar, yağmur satmak için şirket kurulmuştu. Artık hava ve iklim kontrolleriyle ve yapay güneşte güneş vergisi, güneş parası, iklim parası işte vesaire göreceğiz gibi duruyor. E, mevsim diye bahsettikleri mevzu, mevsim değişikliği diye Bahsettikleri mevzu yapay bir süreç dahilinde ilerliyor. Petrol ürünlerine yani e, karbon ürünlerine e, zamlar gelmesinin sebebi de mevsime bağlanıyor ama asla değil dostlar. Dolarla da evet e, cüzi bir alakası var lakin bu fiyat yükselişlerinin aslı insanlığı artık doğal enerji kaynaklarından uzaklaştırmak amaçları. Çünkü her şeye her şeyi kontrol etmek istiyorlar. Dünyayı bir elektriksel bir evrene, metaverse dediğimiz bir evrene çekmeye çalışıyorlar. İşte bu da Deccal'in cennetidir dostlar. Arabanızda petrol varsa istediğiniz yere gidersiniz, sizi kontrol edemezler. Ama elektrik varsa, akıllı bir arabaya biniyorsanız sizi istediğiniz yere götürürler de getirirler de, ruhunuz dahi duymaz, öldürürler de. Zaten bunun filmlerini daha önce yaptılar. Toparlayacak olursak mevsimsel ısınma yani güneşin hareketlerinden dolayı insanlar ölüyor diyorlar diyecekler. Satılmış medya bunun ilanını yapacak. Unutmayın ki bu ölümlerin asıl sebebi kalp krizidir, damar tıkanıklığıdır ve bu iksirin içerisindeki siyah maddelerdir. Tekrar ediyorum. Güneşten dolayı bir ölüm yaşanmayacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu güneşle beraber doğdu ve yaşamını altmış üç yıl bununla sürdürdü. Hazreti Adem bu güneşle beraberdi ve bu güneşle hayatını devam etti. Milyonlarca, milyarlarca insan bu güneşle beraber yaşadılar ve güneşle beraber öldüler. yüz yıl, iki yüz yıl yaşayanlar oldu. Hazreti Nuh sekiz yüz elli yıl belki bu güneşle beraber yaşadı. Onu öldürmedi sekiz yüz elli yıl. Kimi öldürdü bunların deyimiyle? Kıymetli kardeşlerim, bizi öldürüyor öyle mi bu güneş? Allah bilmiyor muydu ya ben bu mevsimi yaratıyorum, güneşi yaratıyorum, doğayı yaratıyorum. Haşa haşa, Allah affet. İnsanlara zarar vereceğini bilmiyor muydu? Hayır. Allah Kur'an-ı Kerim'de her şeyi bir denge terazi ölçüsünde yarattık buyurmuştur. Bunlar dengenin bozulduğu yalanını söyleyerek damarları zehirli, kanları zehirli olanlar, bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz iksir olanlar ani hava değişimlerinde yatış, yaşamlarını yitirmeye başladılar ve başlayacaklar gibi duruyor. Kimseyi korkutmak istemiyorum. Lakin bunun uyarılarını aylardır yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Uzak durun. Bir olduysanız iki olmayın, iki olduysanız üç olmayın, üç olduysanız dört olmayın, dört olduysanız beş olmayın. Aklınızı başınıza alın. Güneşi suçluyorlar. Güneşteki amaç bedava. Çünkü Allah size bedava güneş veriyor. Bedava güneşten faydalanmanızı istemiyorlar. Güneşi de bunlar satmak istiyorlar. İster inanın ister inanmayın, ister dalga geçin ister dalga geçmeyin. Zaten e, asıl uyanış ölümdür. Öldüğümüz zaman Allah bizlere bu şeytanilerin planlarını net bir şekilde gösterecek ve sen niye buna tabi oldun, niye aklını kullanmadın, akılsız ahmak diyecek belki de. O yüzden ölmeden önce gazaba uğramadan kafamızı şurada çalıştıralım. Videom bitti. Allah'a emanet olun.